Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Şöyle
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Bizlere yüklemiş olduğun bu manevi yolu kardeşlerimize telkin eyledik. Hayırlı bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu mübarek Hazreti Geylani'nin sancağını bu dergaha teslim eyledik. Hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Bu dergahımızda Allah'ın isminin çokça anılmasını, mübarek tarikat-ı aliyenin usul ve erkanının korunarak devam etmesini İlâ yevmil kıyame müyesser eyle ya Rabbi. Tövbelerini tazeleyen, tövbe eden çok kardeşlerimizin kalplerine günah kirlerini, paklık paslarını ref eyle ya Rabbi. Gönül muratlarımızı hasıl eyle ya Rabbi. Bu meclisimizi bir meydan olarak açıyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.